Puppy puppy, puppy doodle, puppy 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 bingami bingami, puppy puppy, puppy doodle, puppy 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 bingami bingami.
2'nin karesi artı kotenjant, oradan üçgenin iç... Kardeşim bir durur musun? Problem çözüyorum. Oradan üçgenin iç açılarını... La oğlum kafamı karıştırdın. Yemin ediyorum kafamı karıştırdın ya. Zindana düştüm, beni burada da buluyorsun ya. Lan zindan mı? Oğlum biz niye zindana düştük? Vay arkadaş, oturduğum yerde başım belaya nasıl giriyor benim ya? En son hatırladığım geometride üçgenin iç açılarını çözüyordum. Şu anda zindanın iç açılarını çözmek zorunda kaldım. Allah! O ne lan? <laughs> Aşağı çöküyor oğlum yine. <laughs> Arkadaşlar başımız yine belaya girdi. Siz videoyu beğenin, abone olun, bir de bildirimler açın. Ben buradan kaçayım. Ha bir de dua edin. Ben bu zindandan yıllar yıllar önce kaçmıştım arkadaşlar. Ama tekrar zindana düştüm. Bir de işin kötüsü yeni güncelleme gelmiş, ejderhalar gelmiş, robotlar gelmiş, bir şeyler gelmiş. Bakalım sonlara doğru başımıza neler gelecek. Ablacığım sen de mi kaldın burada? Gel beni takip et. Ben çok düşüyorum ya zindana. Her canım sıkıldı. Bak la aşağıya atladı. <laughs> Ben her canım sıkıldığında anam o neydi lan, tahtaları mı kırılıyor? Abi vallahi kırılıyor. Lan ne yaptınız lan buraya? Bu zindan benim bıraktığımda böyle değildi. Hah, en azından checkpoint var, ona şükür. Kardeşim ne oldu lan, söyle söyle. Gardiyanlar uyuyor, kaç. La bir Allah. Oğlum her dokunduğum şey kırılıyor ya. Birazdan kafam kırılacak, ondan korkuyorum. Şuradan geçelim geçelim. Pestil olmak istemiyorum arkadaşlar. Hop açıl bakalım, açıl açıl açıl. Heh, geldim, oh be. Kardeş lan ne oluyor lan? Oğlum ben sana bir şey soracaktım. Lan bu bana saldırıyor ya. Lan bunu nerede koydun? Anam ne yaptım lan ben ona? Böyle yapar mı işte? Ha? Sen kime dikiliyorsun lan? Ne oldu? Bayıldın mı? Kalk. Aha kalktı vallahi, kaç.
Aa, bir daha vur.
Yeter oğlum, kaç merdiven yaptınız lan? Kurtuldum la, gelmiyor herhalde arkamdan. Oh be. Adam akıllı bir yere geldik. Heh, ne varmış burada? Şunları. Anam lan abo. Lan kıza ne oldu? Anam paramparça oldu. Lan oğlum çok mantıksız bir yere geldim şu anda. Kasalar kızı yuttu, gördünüz mü? Kızlar gitme. O kasaya gitmeyin sakın. Sakın. Ha, Allah'tan onu yutmadı lan. Bir şey var mıymış burada? Bir şey yokmuş. Anam anam aşağı düştüm. Lan anahtar aldıysanız beni bekleyin ne olur. Aa, açtı kapıyı. Hadi gidelim. Oğlum çok tehlikeli lan burası. Kızlar bak ben siz bir... Dur dur. Bir saniye bekleyin, önden ben gideyim. Delikanlı olarak. Arkadaşım bir saniye bekler misin? Bak benim yaptığımı yap, tamam mı? Hop. Şöyle atlamazsan tek parça gelemezsin buraya. Dikkat et, tam ortaya geldiğinde zıplama lan, zıpla. Tek... Dedim ben sana 15 parçaya bölündü ya. Tek parça gelemezsin dedim. Atla dedim oradan sana ama. Neden beni dinlemiyorsun? Kaç kere düştüm ben zindana. Arkadaş kaldı hepsi aşağıda. Ben kaldım burada ya. Neyse şurada biraz bekleyeyim de geçsinler bari.
Abi bir saattir bekliyoruz da gitsek mi ki?
Hop birader orada dur. Babi kimseyi yarı yolda bırakmaz. Aha geliyorlar. Ha gel kız gel gel. Sen de gel. Bak geldiler oğlum ya. 2,5 saattir sizi bekliyoruz. Ne yapıyorsunuz aşağıda acaba?
Makyaj tazeliyorduk ya.
Ha iyi o zaman ya. Yine erken gelmişsiniz. <laughs> Arkadaş ben zindandan kaçıyorum, makyaj diyorlar ya. Gelin tam takip edin. Ben olmasam buraları nasıl geçeceğiniz acaba? Bu zindanı avucumun içi gibi biliyorum. Hiçbir yerde yanmazsınız. Ona...
Şu kızlar oraya geçmiş ya. Herhalde onlar daha iyi biliyor arkadaşlar. Onları takip edelim, tamam mı? Şuralar falan düşüyormuş. Tamam geliyoruz arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Biz sizi takip edeceğiz bundan sonra. Ha Allah'ım ya, gittik de yandığımız yere bak. Olur, her insan şaşırabilir ara sıra arkadaşlar. Hoş. O ne oğlum, birden çıkmayın karşıma ya. Bunlar niye canlanıyor birden? Ödüm koptu yemin ediyorum ya. Biraz daha dikkatli gitmem lazım. Burada her an her şey çıkabilir. Dur bakayım şöyle sağa sola. Arkadaş şu checkpoint'i bir alalım. Bu ne lan? Köprü. Nereye gittin abla? Çek onu. Aha gelin gelin kankalar gelin. Allah aşağıda var ya, alev var alev var, cehennem var. Anam ben çıktım buraya. Gel. Ana gitti la birisi aşağıya. Tüh sağlık olsun. Allah oğlum. Bunlara alışmam lazım. Yalnız ben de var ya Bruce Lee gibiyim lan. İkisini de indirdim yere. Gelin kızlar gelin, ben bekliyorum burada. Gelin. Anam. Allah. Ha, gelin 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 gelin. Bak hop. Aduken gördünüz mü hareketi? Arkadaşlar çok iyi dövüşüyorum ya. Hop. Anam ona vuramadım lan. Lan şuna vurun. Anam arkamdan geliyor. Vurun lan şuna. Oh vallahi kılıcı saplayacaktı lan. Şuraya da gelelim, burada neler varmış arkadaşlar. Ayı tuzakları, dikkat edin şuralara. Bak basmayın vallahi, bundan sonra beklemem ha. Haberiniz olsun, ben çok hızlı gitmem lazım. Daha çok uzun yolumuz var. Daha neler gelecek başımıza neler bilmiyorum. Şuralardan da çıkalım hızlı bir şekilde. 1 2 1 2 tempo biraz tempo. Arkadaşlar hızlanmamız lazım. Aha karşıda biri var. Kızlar arkamda durun, ben halledeceğim o işi. Hop. Buyurun gidebilirsiniz. Ya da siz durun, ben önden gideyim. Ne olur ne olmaz arkadaşlar, buralar düşebilir. Her an şöyle atlayalım. Tamam sağlam sağlam buralar, gelin. O ne lan? Fat Peps diyor. Abone ol diyor. Hiç kusura bakma kardeşim, Babi Oyunda'ya abone olacaksınız. Hop şuradan da atlayalım. Oğlum! Allah gidiyordum aşağıya. Lan kafamı karıştırdın lan. Süper kırılan falan bir şeyler yok. Oğlum arkada birinin kafamı kırıldı ya. Dikkatli gelin dikkatli gelin. Düşmeyin sakın. Hah checkpoint var burada. Sen niye bekliyorsun? Arkadaşlar burası tuzak olabilir. Çok dikkatli gelin. Şuralarda değmeyin sakın. Vallahi var ya oklar falan fırlarsa hiç şaşırmayın. Hah değmeden gelin ha, haberiniz olsun. Hop. Tamamdır kolaymış la bura, gelin gelin arkamdan gelin. Oğlum o ne lan, cehenneme mi geldik? Nereye geldik biz ya? Takip edin. Aşağı düşen var ya yandı bitti kül oldu, haberiniz olsun arkadaşlar. Bir daha hiçbir şekilde bulamayız. Yani o kurtarın la beni. Hemen bırakıp gitmişler ya. Siz yansanız ben sizi bekliyordum ama yaptığınız çok ayıp. Şuna bak kimse kalmamış. Çok ayıp vallahi çok ayıp ya. Hah kardeşim bu bekliyormuş. Geçsene kız. Vallahi var ya alevlerin ateşi buraya kadar geliyor lan. Terledim terledim. Bu ne aşağı iniyoruz bir yukarı çıkıyoruz ya. Hah bir de merdiven koymuşlar. Aha checkpoint. Oh be geldim sonunda. Siz neredesiniz? Oğlum hepiniz, hepiniz yanmışlar bunlar. <laughs> Arkamdan geliyorlarmış. Ben de diyorum ki gitti bunlar herhalde. Gelin gelin tamam. Korkmayın. Abi dur dur aşağı düşmeyin arkadaşlar. Burası ne olur ne olmaz tehlikelidir. Biz yine de şuralarda atlayalım. Buraya taş koyduysalar bir bildikleri vardır demek ki. Şuradaki suya da basmayalım arkadaşlar. Nereye geldik lan? Değişik bir yere geldik. Allah! Yine geldik birisinin içine arkadaş. Ne yapacağız? Template.
Ne diyor aman kaç diyor işte ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok şuraya. Aa oğlum adamın ağzı değilmiş lan bu. Gelin gelin gizli geçit buldum. Hah, yoruldum lan. Oğlum kaç merdiven burası? Abi 1000 merdiven indik neredeyse. Bu ne? Çok değişik bir yere geldik. Asit mi akıyor oğlum oradan lan? Şunu aa. Gelin gelin buna bineceğiz gelin. Sürmeyi bilen var mı? Gelin herkes yan yana geçsin. Pelin niye bastın Pelin? Pelin sürmeyi biliyor musun sen bastın hemen ya. Lan bir yere otur tutun. Allah gidiyoruz vallahi gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Pelin ne yaptın? Başımızı belaya soktu Pelin. Allah! Anam anam asite girdim asite yandım yandım. Anam eridim. Hah kimse gelmeden bilmem lazım. Çık lan çık çık. Oğlum gelmeyin lan gelmeyin gelmeyin. Lan sen niye geldin ya? Oğlum sakın kimse basmasın. Bir saniye Esma. Dur kardeşim, kardeşim niye bastın? Esma sen biliyorsun. Ha, Allah'ım ya, hep başıma neler getiriyorsunuz ya. Ben sıkı tutunuyorum vallahi siz daha basarsanız. Allah çok sıkı tutunuyorum vallahi. Anam bırakma bırakma parçalansa da bırak. Anam anam kafam. Aa, tek koltuk kaldı bırakmıyorum. Aa, tek koltukla uçtum lan. Abo. Kurtuldum ya lan. Kanka gördün mü? Tek koltukla geldim buraya kadar. Arkadaşlar bir like'ınızı alırım şimdi. O ne lan? Oh! Oğlum o toplar nereden geliyor lan? Lan oğlum kızlar ana. Pelin ben dedim sana tek başına kullanma dedim şu mereti dedim ya. Şuna bak. Tek başına gitti mi la bu? Kalkmıyor. Aa kalktı. Hadi gidelim oğlum gidelim. Buralar çok tehlikeli olmaya başladı. Gelin gelin ölenler olsun arkadaşlar. Kalan sağlar bizimdir. Yapacak bir şey yok. Gelin. Allah baltalı geliyor. Baltalı geliyor. Şunu vurun lan şunu vurun. Bu neymiş? Asansör mü neydi lan o? Allah. Hop bunu alırız. Kardeşim şunu çağırsan bir vallahi buralar iyice tehlikeli. Gel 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 gel. Binelim vallahi gelen geçsin. Kapıyı da kapattım. Aha ikimiz kaldık lan. Oh be. Bir rahat nefes alalım ya. Kardeşim sakin ol bak kıpırdama saçma. Ne yapıyorsun kanka? Oğlum ne yapıyorsun? Nasıl hareketler? Ama bak bak bir de ağzına gül almışsın şurada. Aa, ne yaptın lan? Düşün. Ne yaptın lan? Oğlum hep senin yüzünden oldu. Abuk subuk hareketler yapıyorsun. Kaldık burada ne yapacağız şimdi? Ha, arkadaşlar buga girdi oyun. Ne oluyor lan? Geri çıkıyor oğlum nereye çıkıyoruz? Vallahi yukarı yapacağız. Yukarı yapacağız yemin ediyorum. Arkadaşlar hemen şurada atlamam lazım. Lan senin yüzünden başımıza gelmedik kalmadı. Anam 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 anam. Sıkışmayalım lan sıkışmayalım. Allah atlıyorum ben. Aha atladım vallahi. Oğlum adam bilmiş de Allah'tan biri bilmiş. Ya bilmeseydi ne yapacaktık orada kalacaktık yemin ediyorum. Bura neymiş lan? Şöyle gidelim lan. Oha. O neydi lan öyle? Oğlum sıkışıyoruz araya dikkat edin ha. Nereye bastın da sıkıştık lan biz? Anlamadım ki şuraya bas. Lan! Oraya da basınca sıkışıyoruz. Ha oraya basmamak gerekiyor. Lan daha yeni anladım. Paramparça oldu. Bütün kemiklerim kırıldı. Dur bakayım şuna. Aha o da gitti. Haydi bismillah çözdüm olayı arkadaşlar. Şunları değmeden şunları değme. Lan yerdekilere bakacağım diyor ona. Kafamı niye sıkıştırıyorsunuz ya? Oğlum burası çok tehlikeliymiş. Hayır ben önünden giderken arkadakilere basarsa onda da gidiyoruz. Dur Pelinciğim bir saniye kardeşim. Dur beni takip. Sakın basma. Sakın basma. Benim geçmem lazım. Sakın basma. Oha geçtim o. Ana ben bastım o gitti la. Hii.
Arkadaşlar vallahi yapacak bir şey yok. Bu ne oğlum? Çok hızlı iniyor lan yukarıdan aşağı. Allah. Lan saçımın kenarını aldı. Vallahi saçımın kenarını aldı. Nasıl bir yer yaptınız lan? Kanka oğlum bunlar geçemez ki lan buradan. Abo. 2 saat bunlar mı bekleyeceğiz şimdi? Kaç kişi geldi? 20 kişiden 4 kişi geldi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Onların hepsini bekleyemeyiz. Biz gidelim, onlar arkadan gelirler. Haydi bakalım. Go go go. Sanırım asıl zor yerler şimdi başlıyor. Abo alevlere falan bak. Oğlum lan. Lan oğlum. Lan o neydi lan? İskelet miydi lan o? Ha kafasına vurdum parçalandı lan. Oğlum öyle. O karşıda da var. Karşıda da var, göremedim. Kılıç tutmuş iskelet mi olur ya? Onu görünce korktum. Allah. Lan oğlum zıplayamıyorum lan, bunun üstüne vuracak bana. Vallahi vuracak. Lan enerjimi bitirdi. Sen niye zıplayıp vurmuyorsun arkadaşım ya? Lan oğlum ben kimlerle yine yola çıkmışım ya. Gel gel. Gel al sana. Abo. Ne yaptım lan, ulti çektim. Aha arada bizimki de kaynamış. Bu arkadan bir şey sesi geliyor la bak. Bu ne sesi lan? <laughs> Oğlum var ya canavar falan çıkmaz inşallah ya. Bu neymiş? Neye bastım lan ben? Checkpoint aldık. Aa şurada da bir şey var. Merdivenler var. Şuna bassam mı ki ya? Çekiyorum arkadaşlar. Çek dediğine göre Allah. Ha, anam! Tam merdivenlermiş. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Hop şunun üstüne atlayalım. Bunlar ne yapıyor lan? Duruyor mu? İyi iyi. Kolaymış tamam. Ha, bu la işte kolay dedim ya. Ondan dolayı böyle oldu değil mi? İlk 3 basamak kolaydı. Ondan sonrasını zıplayarak gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar dikkatli olun, beni takip edin. Aşağı mı düştü la o? Hop şuraya da atlayalım. Ha tamam. Allah. Ters tarafa döndü lan bu. Ha şu. Lan benim yanımdakiler nereye gitti? Oğlum. Lan nereye gittiniz? Tek mi bıraktınız lan beni burada? Sesler de iyice yükselmeye başladı. Vallahi korkuyorum oğlum ya. Aha buradaymış. Kanka nereye gittin lan ben? Sabahtan beri korkuyorum. Aha çıkışa gelmiş. Adama bak oraya gitmiş dans ediyor bir de lan. Oğlum var ya çok hızlısınız lan. Bu ne? Arkadaşlar şuna basmamamız gerekiyordu herhalde. Allah kaçamadım lan, kafam gitti aşağıya. İplere dokunmayalım oğlum, tuzak herhalde. İplere dokunmayın dedim. Daha yeni çıktım ben. Daha sakin olun. Bu bir tuzak kurmuşlar lan. Sizin yüzünüzden ölüyoruz. Güzelce atlayın şuralardan. Bak bir yerleriniz çarpmasın sakın iplere. Bak öndeki çok sıkıntılı gidiyor. Sıyırdıydım. Vallahi sıyırdıydım. Ne oluyor lan? Nerede başladım ben? Oğlum kaç kere öldüm lan. Bak lütfen. Lütfen iplere dokunmayın arkadaşım. Eğer birinizi görürsem iplere dokun atarım aşağı. Bak yemin ediyorum ben kendim atarım. Allah geçtik. Vallahi geçtik geçtik. Dokunabilirsin. Allah bunlar nerede geldi? Oğlum gidin lan, biz nerelerden geçtik hey yavrum hey. Size mi kaldık? Vallahi çıkışı gördüm. Yemin ediyorum çıkışı gördüm. Allah'ım. Zindandan çıktık arkadaşlar. Bitti mi lan? O ne yapıyor? Oha yok yok artık. Ata vallahi bindik. Ne oluyor lan? Oğlum ata bindik lan. Şşt, şşt. Yavaş lan be, at sürmeyi bilmiyorum. Lan! Oğlum kendi kendine gidiyor bu saat. Allah! Lan nereye gidiyor bu? Anam tık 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 tık. Oğlum vallahi gaza bastı, durmuyor la bu. Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Neden böyle bir saçma parkur var burada? Sakince ol, sakin. O lan sakin oğlum, sakin lan. Lan her taraftan atlama oğlum, her taraftan atlıyor. Vallahi Allah burada birinin altı kalmış. Lan ne yapıyor? Ne yapıyordu orada? Geldik mi lan? Vallahi geldik. Aha burası yıkılıyor, burası yıkılıyor, sakin. Oğlum ben daha demeden gidiyorsun ya, arkam yıkılıyor. Vallahi arkam yıkılıyor. Oğlum geçtik, yıkıldı. Yemin ediyorum yıkıldı ya. Oh lan geldik mi sonra? Anam! Allah'tan buradan atladım. Git lan buradan. Git şunu da alayım. Allah da.
Bana ne vuruyorsun? La oğlum çekilsene üstümden. Ata bak sen ya, bir turda ben senin üstüne bineyim diyor. Öyle saçma şey olabilir mi arkadaşlar? Ha geldi kankalar. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ata ne yapıyorsun? Gelin gelin. Hop. Kardeşim kusura bakma, artık buraya gelene kadar profesyonelleştik ya. Şuna bastığımızda asansör geliyor. Gel bakalım. Ha. Gelin binelim lan. Oh be. Vallahi rahat bir nefes aldım. O at neydi la arkadaşlar? Siz kullanmayı biliyorsunuz mu? Hiç ata bindiniz mi? Vallahi bu da günün sorusu olsun. Sağlam macera yaşadık ha. Böyle escape'leri seviyorum arkadaşlar. Hele hele nasıl dans ediyor, nasıl? Mutlu. Buraya kadar var ya 3-4 kişi geldik. Oo. Bak hop. O timci Allah aşağı diyor. Hoppa. Gel gel gel. Oğlum şu işi çok sevdim lan. Gelin lan gelin, hepsine bayıttım var ya sayemizde. Gidiyorsunuz siz de. Fıtı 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 fıtı. Şuradan çıkışına geldik. Oğlum şurada merdiven var lan. Acaba merdivene mi çıksak ki? <laughs> Allah ejderha. Ha arkadaşlar ben merdivene çıkıyorum. Gelmeyin lan gelmeyin. Burası çok tehlikeli oğlum. Gelin merdivenden çıkalım. Merdiven kilitli. Gelin gelin, ejderhanın oradan gitmemiz lazım. Oğlum ya ayda yılda bir tane doğru düzgün tahmin yap dedim. O da ne oluyor oğlum? Ne diyor lan bu? Ne geliyor o? Oo gördük gördük. Ejderha ateş fırlatıyor, dikkat edin diyor. Manyağa bak, gördük ya gözümüzle. Şuraya mı gireceğiz lan? Vallahi buraya gireceğiz herhalde. Ha! Oğlum yanacaktınız, dikkat edin lan. Vallahi var ya mangala çevirir sizi. Geliyorum geliyorum ejderha geliyorum. İnşallah yanına gittiğinde saldırmaz. Allah! Oğlum bu ne atıyor lan böyle? Lan şöyle ejderha gibi ağzımdan ateş çıkartabilsem. Biraz daha hızlanmam lazım, hızlanmam lazım. Hop şuraya girelim. Kardeşim şöyle bir fotoğraf çektirebilir miyiz ejderha? Çık. Tamam teşekkür ederim. Bir ateşi sal bakayım, bir sal. Şöyle arkamdan bir alev ver. Geliyor geliyor öyle. Oo oğlum çok iyiymiş lan bu. Dur bir de senin var ya altında fotoğraf çektireceğim. Arkadaşlar geliyorum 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 geliyorum. Ala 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 ala. Lan saçım maçım yanmasın. Hah bir de şurada fotoğraf çektireyim, dur bakayım. O abi bu ne? Oğlum çok efsane bir şey değil mi ya? Arkadaşlar ejderhaya bakın. Şöyle uzaktan bakalım. Ha çok iyi. Oğlum dur lan şimdi ayağıyla mayağıyla basar var ya, vıccım çıkar oraya. Bu kadar eğlence yeter. Hadi gidelim bakalım, daha önümüzde var ya bir ton şey var ya. Gel, bunlar ne lan? Oğlum bunlar çok... Allah o aşağıda. Oğlum aşağıdan vuramadım ha. Batırdı lan vallahi, kılıcı batırdı. Abi ben buradan kaçmam. Öldürdüler ya lan. Oha ilk defa birini öldüm. Arkadaşlar taktiği buldum. Çok sessiz bir şekilde şuradan gideceğim. Bakın beni duymuyorlar şu anda, görmüyorlar. <laughs> Aha gördüler. Vallahi gördüler. Allah gördüler. Lan oğlum siz nasıl kaçtınız lan? Ah geldim. Geliyor geliyor. Şunu öldürün lan. Arkamdan geliyor. Kanka şuna vur. Allah kapıyı açtı. Vurdunuz mu? Oh be. Nereye geldik lan? Kaçamadık. Biz zindandan kaçamadık. 50 yere geldik ya. Hah checkpoint'i de alalım, ne olur ne olmaz. Parkur mu burası? Oğlum dikkat et. Hop. Dikkat et dedim ama. Dikkat et dedim. Atlar atlamaz öldün. Oğlum o ses ne lan? Bir yerlerden şiş mi çıkıyor? Nereden çıkıyor? Bak duyuyorsunuz mu? Vallahi bir yerden ilginç bir ses geliyor da. Kanka ne yapacağız şimdi? Oraya doğru mu gideceğiz? Vallahi sesten de korkuyorum ama Allah. Vallahi gidiyorum ben. Dur, lan yanlış yamuk yerden tuttum ya. Dur çıkalım neyse. Hop. Tamamdır. Kardeşlerim bak dikkat. Aha. Bulduk arkadaşlar demirlerin yerini. Oğlum lan sen niye aşağıya atladın? Ha adam gitti de aşağıya atladı. Bekle bekle geliyorum bekle.
Hop şurada da Allah! Gelemedim. Şu kazıklardan korktum ya. Şuna bak, alttan çıkıyor, hiç gitmesek mi ki la? Arkadaşlar oyunu burada bitirsek nasıl olur? Yok lan, gideceğiz. Önden bir kanka sen gitsene, nasıl gideceksin? Hah bekle. Bekle. O ne yaptı lan? Oğlum önünden gittim valla. Manyak, az kala kazık geliyordu ha, haberin yok hiç. Çok az kaldı, çok az kaldı. Biraz daha motivasyon, biraz daha enerji. Hadi bakalım. Bura neymiş? He, o zıplamalı yer. Bura kolay la, şuralardan zıplayalım. Oğlum o kadar zor yerden sonra böyle bir şey mi koydunuz ya? Hah, buraya da geçtik arkadaşlar. Oha, nereye geldik lan? Oğlum bu alkış sesleri falan ne oğlum? Lan arenaya mı gireceğiz? Neymiş? Oha! Aşağı atla ve ölme diyor. Lan manyak mısın? Oha! Abi kaç kişi saldırıyor la? Allah, 2, 3. Ana 20 tane vurduğum zaman herhalde özgürlüğe kavuşuyoruz. Tamam tamam arkadaşlar, 4. Tamam ben bunu var ya her türlü yenerim. 6. Gelin la gelin. Anam iskeletor kafama vurdu la benim. Lan siz kimsiniz lan, benim arkadaşlarıma saldırıyorsunuz? Bir mermiye kafa. Vurdular. Aha 14 kişi öldürmüşüz zaten. Hop hop. Oha ulti çektim. 3 kişi bir de. Allah bunları da vurdum. Oğlum kaç kişi? Lan hepsini bir. Allah bunu öldürdüm. Açıldı mı lan? Vallahi açıldı. Lan benim sayemde kurtuldunuz. 9-10 kişi öldürdüm ben var ya. Kaç kişisiniz lan? Gelin sen lan sıkıyorsa. Oğlum gelmesinler. Gel lan gel gel. Vallahi gelirler melirler. Çıkışı gördüm sanırım. Çıkışı gördüm oğlum, burası bitsin lütfen. Allah vallahi bitti. Yemin ediyorum bitti. Gelin lan, çıkışı gördüm. Anam kaydırak da var burada. <laughs> Hemen şurada bineyim. Ne demiş? Oh. Oğlum sonunda zindandan kaçtım ya. Çok eğlenceliydi lan bu oyun. Allah. Hareketlere bak, hareketlere arkadaşlar. Şu hareketleri görüyorsunuz mu? Bakın bakın şimdi nasıl şov yapacağım arkadaşlar. Bak hop bir buraya bir buraya, dikkatli ol oğlum. Sen bilmiyorsan yapma, tamam mı? Bak şimdi hop atlayacaksın şuradan, durduracaksın sonra kendini. Hop anam. Oğlum dağdan aşağı atladım lan, dağdan aşağı. Oğlum bilmiyorsanız bilmeyin lan buna. Ana ölmüyorum lan. Oha öldüm. Arkadaşlar bir oyunun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağdan soldan çıkan videolarda izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.